Mortal Kombat dokuz ama tüm intro pozlarını puanlıyorum. Evet sevgili dostlar, yine çok eğlenceli bir videoyla da karşınızdayım. Evet sevgili dostlar, bugün Mortal Kombat dokuzdaki tüm karakterlerin giriş pozlarını puanlayacağız ve yorumlayacağız. Çok eğlenceli bir video sizleri bekliyor. Beni de öyle bekliyor. Sevgili dostlar, bu tarz videoların devamını istiyorsanız sizlerden çok dehşet, çok manyak bir beğeni bekliyorum videoyu arkadaşlar. Sizler de videoyu başından sonuna kadar izleyip en sevdiğiniz intro pozu hangisi yorumlara yazmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Ve aboneliklerinizi bekliyorum. Bu arada sponsorumuz Gameship sitesi üzerinden de arkadaşlar açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Oyunları çok uygun fiyatta satın alabilirsiniz ama kayıt olurken Tayfun Erkan referans koduyla satın alıp oyunları kayıt olurken siteye bu şekilde alışveriş yapmanızı rica ediyorum sizlerden. Çok güzel indirimler var, uğramayı unutmayın. Abi o zaman lafı uzatmadan hemen başlıyorum. Scorpion'la başlayacağız her zaman gibi. Şöyle sıradan gideceğiz arkadaşlar. Evet abi, lafı uzatmadan Scorpion'la başlayacağım arkadaşlar. Bu arada Scorpion'ı seçeceğim ve şey yapacağım. Scorpion Scorpion yapacağım ki introları iki kere izleyelim. Daha net anlaşılabilir olsun diye. O zaman Scorpion'ı seçelim. Bakalım Scorpion'da nasıl bir intro ile karşılaşacağız. Evet geldi. Oo. Vay. Güzel. Abi adam cehennemden geldi. Ateşi saldı abi. Böyle yaktı ortalığı ve reis şovunu yaptı. Bence sekiz puan. Aynen. İlk puanım Scorpion'a, şu tren bir geçsin. Ha, ilk puanım sekiz puan Scorpion. Şimdi sırada Liu Kang. Aha.
Show me what you can do.
Ne yapacağını göster diyor abi.
Show me what you can do.
Yani elinde ateş şey yaptı. Ateş püskürttü arkadaşlar eliyle. Ee, bu yani. Bu da beş puan bence. Ben bunu beğenmedim ya. Bunu beğenmedim. Bunu bunu <laughs> beğenmedim abi. Liu Kang'den daha fantastik bir şey bekliyordum ama yakışmadı. Mesela Dragon'a dönüşüp gelseydi güzel olurdu bence. Ama olmadı bu. beş puan. Şimdi sıradaki karakterimiz Kung Lao arkadaşlar. Hadi bakalım. Oo. Ha?
For the Shaolin!
Vay güzel.
For the Shaolin!
Güzel abi. Aşağıdan geldi portalla birlikte ve testereli şapkayı şık diye sesiyle çıkarttı. Bence çok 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 güzeldi. Ben dokuz puan veriyorum arkadaşlar. Ben bayağı etkilendim. Güzeldi yani. Lafı da koydu orada. Shaolin içinde de ve çok beğendim. dokuz puan Kung Lao. Şimdi sırada karakterimiz Sub-Zero arkadaşlar. Hadi bakalım.
This fight will be your last.
Oo, bu senin son dövüşün olacak diyor. Ve böyle geliyor.
This fight will be your last.
dokuz puan. Çok çok etkileyiciydi. Kendini buzla kaplayıp abi sonra çıkartması ortaya ve bu senin son dövüşün olacak demesi çok güzeldi. dokuz puan. dokuz, her yerden bir şeyler geliyor bu arada. dokuz puan Sub-Zero.
Evet, sıradaki karakterimiz Sindel. Vay.
You are pathetic and weak.
Sen pathetic'sin ve zayıfsın diyor.
You are pathetic and weak.
Yani havadan güzel geldi, indi. E, laf attı. Bu. Hmm, altı. on üzerinden altı arkadaşlar. Ee, yalnız iki tane Sindel de biraz fazla. Biraz fazla, onu söyleyeyim yani. Anlayan anladı. altı puan. Şimdi sıradaki karakterimiz Ermac. Hadi bakalım. Aha.
We are many, you are but one. We are many, you are but one.
Yani güzel aslında. Yani havada böyle o ruhları içine çekip sonra dışarı çıkartıp aşağı iniyor. Güzel. yedi puan arkadaşlar. Bunu beğendim. Bunu beğendim ama öyle çok yükselmedim yani. Ee, yedi puan. yedi puan gayet uygun bir puan bence. Hani ruh kendisi zaten Ermac'te büyücü olduğu için mantıklı. yedi puan diyebilirim. Ve şimdi sırada Reptile arkadaşlar. Hadi bakalım. Aha. Okey. Yani ee, yani arkadaşlar görünmez olarak geliyor. Sonra ortaya çıkıyor, sonra <laughs> falan yapıyor. beş. beş. beş puan. Bunu da ortalamanın altında buldum arkadaşlar. Ya Reptile daha ne yapabilirdi diye de soracak olursanız bence ağzındakini çıkartıp böyle ha falan da yapabilirdi. Öyle bir gösteriş de olabilirdi ama beş puan ya. Sırada şimdi Kitana hanımefendi var arkadaşlar.
You will learn respect.
Saygıyı öğreneceksin diyor.
You will learn respect.
Okey. Yelpazesini kullanıyor arkadaşlar. Şekilli şukalli böyle arkasına atıyor. Yani altı bu da. Bu da altı diyebilirim. Güzel görünüyor ama daha iyi de olabilirdi bence. altı puan. Sırada Johnny Cage Reis var arkadaşlar. Hadi bakalım. Johnny Cage oynat bakalım. Oy. O
I make this look easy.
güzel.
I make this look easy.
Güzel abi. O tekme hareketini yapıp ondan sonra birkaç tane daha combo yapıyor. Veya laf atıyor. Ee, sekiz. sekiz. Güzel. Bu iyiydi. Bu gösterişi en azından arkadaşlar. Yani gösterişi biraz bakmamız lazım. Sonuçta intro pozları bunlar. Ee, sekiz puan veriyorum. Johnny Cage bence hakkını veriyor. Kesinlikle. Sıradaki karakterimiz Jade arkadaşlar. Buradan da Barun'a selam olsun. Oo.
This will be easy.
Bu kolay olacak.
This will be easy.
Yani. Yani elindeki şey geldi. Aldı. Attı. Arkasında elinde saklıyor. altı. altı. Bu da altı arkadaşlar. Bunu pek ortalama buldum yani. Daha Jade'den daha şöyle hareketler beklerdik. E, altı puan Jade. Ve şimdi sırada gönüllerin efsanesi Mileena arkadaşlar. Hadi bakalım Mileena.
<laughs> Let us dance.
Let us dance.
Hadi dans edelim dedi. Yani sadece dans etti yani. altı puan. Mileena'dan daha özel bir giriş beklerdim. Daha özel by the way. Bu arada karakter ne oldu bir anda? <laughs> Elim çarptı. altı puan veriyorum Mileena'ya. Sıradaki karakter Nightwolf. Vay.
Ancestors, give me strength.
Oo, oo.
Ancestors, give me strength.
Arkadaşlar sekiz buçuk puan. sekiz ile dokuz arası sekiz buçuk. Ben işte böyle şeyler bekliyorum. Hareket bekliyorum. Bir hareket bekliyorum yani. Ve Nightwolf da bunu başarılı sağladı efendim. sekiz buçuk puan veriyorum. Buçuklar da sayılıyor bu arada. Ee, bu da bir puan sonucu değil mi? Güzel. Gayet güzeldi. Şimdi sırada Cyrax var arkadaşlar. Hadi bakalım Cyrax'cığım. Aha.
Safety disabled. Combat mode engaged. Safety disabled. Combat mode engaged.
Yani havadan birleşti abi. Ondan sonra kendine geldi. Robot haliyle aktif oldu. Ee, bence hoştu. Başı güzeldi ama sonrasında da bir hareket beklerdim. Ee, yedi. yedi puan. yedi puan. Sırf o birleşmeye yedi puan veriyorum. Şimdi sırada Noob Saibot var arkadaşlar. Hadi bakalım. A gölgesi. Vay. Benden kork. Güzel. dokuz puan arkadaşlar. Noob Saibot harbiden adamlığını konuşturdu. Arkasından gölgesi gözüktü, sonra kendisi çıktı. İşte bu abi. Klas. Klas. Classy. Hani gerçekten müthişti. dokuz puan. Hatta dokuz buçuk puan. Aynen dokuz değil dokuz buçuk puan. ona yakın abi. Böyle bir giriş. Zaten abi bu adam her şeyle güzel olur mu ya? Her şeyle iyi olur mu ya? Acayip iyi. Şimdi sırada duman var arkadaşlar, yani smoke.
Where there is smoke, there is fire.
Dumanın olduğu yerde ateş vardır.
Where there is smoke, there is fire.
Yani güzel. Dumanla ortaya çıktı zaten, şaşırmadım. Ee, kokuyor bu arada. Oğlum ne kadar çok sigara içmişsin ya. Kokuyorsun. Her neyse. Ee, karar veremiyorum bunu şu an. Bu da yedi ya. Bence. Bu da yedi. En azından smoke olduğunu kanıtlayabilecek şekilde geldi. yedi. yedi iyi. Şimdi sırada sektöre hoş geldin. Hadi bakalım sektörcüm. Gel göster kendine. Oy. Oh.
I will show no mercy. I will show no mercy.
Wow. dokuz. Intro dediğim böyle olur abi. Ateşli, yanıcı ateş hem de ama güzel bir ateş. Güzel bir ateş. dokuz puan, sektöre hoş geldin. Şimdi sırada Sonya bacımız var arkadaşlar. Hadi bakalım Sonya.
I guess I'll have to do this the hard way.
I guess I'll have to do this the hard way.
Yani burada ön planda Sonya değil arkadaşlar. Onu anladım. Bu intronun yapılış amacını anladım arkadaşlar. Umarım sizler de anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ee, hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey yok. üç. üç puan. Şu ana kadar en kötüsü. Bayağı kötü. Koştu sadece, o kadar yani. Şimdi sırada Jax. Hadi bakalım Jax. Neler göstereceğim bize. Ananın avradını.
Bring it.
Bring it.
Bring it.
Abi güzel. Bu da yedi. Bu da yedi. O vuruş bring it demesi gaza getiriyor. Hatta yedi değil, yedi buçuk. Aynen yedi buçuk o. La araba gitti. Araba düştü. Oğlum kavga etmeyin kuzum. <laughs> ee, yedi buçuk arkadaşlar. yedi buçuk veriyorum. Sıradaki karakterimiz Pislik Kano. Aha. Bıçağıyla oynadı. Bıçağını döndürdü. Sonra elinde hareketler yaptı ve koydu geri. Ee, bu da... Bu iyiydi bence ya. Bu, bu iyiydi. Bu sekiz arkadaşlar. Bu sekiz. Ben diğerinden, Jax'ten daha çok seviyorum bunu. Aynen. Bu sekiz puan hak ediyor bence. Ve şimdi sırada Stryker. Hadi bakalım.
Police brutality coming up.
<laughs>
Police brutality coming up.
altı. altı puan arkadaşlar. Ortalama bir giriş. Sadece ateş etti. Ondan sonra e, ben geliyorum kral dedi ve cebine soktu silahı. altı puan bence gayet makul bir puan. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi sırada Shang Tsung var arkadaşlar. Hadi bakalım görelim.
Your soul is mine.
Vay, your soul is mine.
Your soul is mine.
Bu arada burada şey olması lazım. Bir dakika, bunu tekrar açacağım. Bunu şöyle tekrar açacağım arkadaşlar. Karşıdaki rakibi kamufle ediyor arkadaşlar. Onu öyle görmek istiyorum. Hadi bakalım. Şimdi tekrar alıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hah, böyle işte bak. Aynen.
Your soul is mine.
Sub-Zero'yu örnek alıyor ve kendi haline dönüşüyor arkadaşlar. Güzel. sekiz puan abi. Bu da bu da gayet hoştu. Shang Tsung sekiz puanı hak ediyor diye düşünüyorum. Ve şimdi sırada Baraka var arkadaşlar. Hadi bakalım. Aha ge oha, geliyor reis. <laughs> Güzel. Güzel. Bıçakları tokuşturuyor arkadaşlar. İçine sokuyor tekrar. Bu güzel bence, sekiz puan. Bu güzeldi abi. Yani atraksiyon az ama daha böyle hani Baraka'yı temsil eden o şey, o böyle keskinlik, o böyle vahşi halini orada görüyoruz. O yüzden sekiz puan. Ben beğendim bunu. Şimdi sırada Kabal var arkadaşlar. Aha, speedrun.
Let's see what you're made of.
Bakalım neyden yapıldın kardeşim. Güzel.
Let's see what you're made of.
Neyden yapıldığını görelim dedi arkadaşlar. Speed atarak, hızını kullanarak sağlı sollu geldi. Ve bence bu da sekizi hak ediyor abi. Bu da güzel, eğlenceli bir intro olmuş. Ee, Kabal'ı sevdim yani bayağı. sekiz puan. Sıradaki karakterimiz Raiden arkadaşlar. Aha! Ooo!
Thunder take you.
Thunder güzel. Abi on puan.
Thunder take you.
on puan arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Thunder take you abi. Çok güzeldi. Yukarıdan indi abi. Elektriği verdi her tarafa. Çok güzeldi. Görsel açıdan da çok iyiydi bu arada. Oğlum arkada kavga etmeyin lan. Çok güzeldi. on puan abi. Raiden'a onu hak ediyor. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence on. Bence on abi. Sıradaki karakterimiz Freddy Krueger arkadaşlar. Hadi bakalım. Vay. dokuz puan. dokuz puan. O o ateşi hissettik abi. O vahşiliği hissettim. Gerçekten çok güzeldi. dokuz puan Freddy Krueger. Bayıldım. Bayıldım. Şimdi sırada Yağmur Rain var. Aha. Vay, oha, çok iyi. <laughs> Çok iyi bu. Çok güzeldi bu. Ee, buna dokuz veriyorum arkadaşlar. Rüzgarla yağmur birleşimi abi direkt kendini attı böyle. Tam da ortama da yakıştı bu arada Rain arkadaşlar. Stage de çok güzel. Ee, dokuz puan. Çok güzeldi. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. dokuz puan. Sıradaki karakterimiz Kenshi. Okey. sekiz. sekiz. sekiz sekizi var abi. sekizi var. Benim hoşuma gitti. Telepatik güçlerini kullanarak arkadaşlar çok güzel bir şov yaptı reis. Ben introyu çok havalı buldum. Kenshi zaten çok havalı bir karakter ve hakkını verdi. O yüzden sekiz puan. sekiz puan hak ediyor. Ve şimdi sıradaki karakterimiz Skarlet. Hadi bakalım Skarlet. Wow. dokuz puan. on bir puan, on beş puan, o yirmi beş puan. Ee, dokuz puan. <laughs> dokuz puan arkadaşlar. dokuz puan. Çok çok havalı ve çok iyi. O kan o kanla şeyler çok. Ben abi tamam puanımı vereyim, kaçayım en iyisi. dokuz puan arkadaşlar. Şimdi sıradaki karakterimiz Cyber Sub-Zero arkadaşlar. Evet. O ne oluyor la?
You are not so fearsome.
You are not so fearsome.
sekiz. Lafını attı. Havadan geldi. Elindeki buz topunu koydu. E, şeyine, şu göğsüne. E, arkadaşlar bayağı iyi ya. Bayağı iyi. dokuz puan. dokuz puan. Net dokuz puan. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Şimdi sıradaki karakterimiz dört kollu Shiva. Aha.
For the Shokan!
Shao Kahn için mi? Ne?
For the Shokan!
Yani Shao Kahn için dedi, atladı zıpladı geldi arkadaşlar. Basitti ya. beş puan. beş puan. Tipini şey yaptım. beş puan. <laughs> Arkadaşlar yani beğenmedim. Tren geç, bir dakika, tren geçmesini bekleyelim. Beğenmedim, beş puan. Ve şimdi son karakterimiz Quan Chi'deyiz arkadaşlar. Hadi bakalım.
You will serve me in the Netherrealm. You will serve me in the Netherrealm.
Arkadaşlar portaldan gelmesi çok şekilli. Ama gerisinde de bir ufak bir hareket bekledim ya. Bir ufak böyle minnacık bir şey bekledim. Ama sırf portal geçişi için bence yediyi hak ediyor diye düşünüyorum. O yüzden de bence yedi. yedi puan. Yani Quan Chi de fena değildi, gayet iyiydi yani. Evet sevgili dostlar, bütün karakterlerin intro pozlarını puanladık. En sevdiğim hangisi? Tabii ki de Rain oldu bu arada. Rain çok acayipti. Noob Saibot çok güzeldi. E, Kabal da güzeldi. Onun dışında hatırladıklarım e, Kung Lao iyiydi. E, Scarlet bacım da iyiydi. Onun dışında bakıyorum, Sonya çok kötüydü abi. Sonya gerçekten fatality'leri de kötü. Girişleri de kötü abi. Ya introlarını e, puanladık ama öyle yani. Onun dışında e, başka da Sc- Scorpion da fena değildi ve Sub-Zero da güzeldi. Sub-Zero da güzeldi. Hakkını verelim. Hakkını verelim. Sizler de arkadaşlar yorumlarınızı yazın. Bu videoya çok fantastik bir beğeni bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum ve tabii ki de yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güzel bir video oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.